Bugün sizlere bir kitap hakkında bilgi vereceğim. Kitabın adı Fırat'tan Volga'ya Medeniyetler Köprüsü. Kitap Türkiye'deki Adıyaman, Gaziantep, Şanlıurfa ve Mardin illerini tüm boyutlarıyla ele alırken Rusya Federasyonu'na bağlı özerk bir devlet olan Tataristan Cumhuriyeti hakkında önemli bilgiler içermektedir. Bu kitabın basımı için Adıyaman Üniversitesi'nde 40 bin lira bütçeli bir BAP yani bilimsel araştırma projesi hazırlandı. Projede 8 Türk ve 5 Rusyalı öğretim elemanı Profesör Doktor Ramila Yarulina Yıldırım Başkanlığı'nda görev aldılar. 530 sayfa offset olarak 400 adet basılan bu kitabı e-kitap olarak da ücretsiz indirebilirsiniz. Kitabın editörü Fırat'tan Volga'ya Medeniyetler Köprüsü hakkında şunları söylemektedir. 80'li yılların sonunda Sovyetler Birliği'nin dağılması ve 70 yıllık istibdat döneminin sona ermesi neticesinde Rusya topraklarında yaşayan milletlerin başka ülkeleriyle iletişime geçmesi, çeşitli münasebetler kurmasının yolu açıldı. Avrupa ülkeleriyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti de Rusya için önemli müttefikler arasında yer aldı. Bu iki devlet arasında ticari ve kültürel alanlarda birlikte hareket etme noktasında diplomatik ilişkilere imza atıldı. Türk iş adamları Rusya'da birçok alanlarda faaliyet göstermeye başladı. Bunun yanında Rus turistler de Türk turizminin gelişmesine önemli katkıda bulundular. Rusya'dan Türkiye'ye ticaret amacıyla gelenleri İstanbul, turistik amaçlarla gelenleri ise tabii güzellikleriyle cenneti andıran Ege ve Akdeniz bölgeleri kendine çekmektedir. Bundan dolayı Rusyalılar bu yerlerin tarihi ve medeni değerleri hakkında önemli derecede bilgi sahibidirler. Ancak uzak geçmişte çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapan, farklı dini inançları ve milletleri bir arada barındıran, kendine has milli değerleri koruyan Güneydoğu şehirleri yabancı ülkelerden gelen turistler için ilgi alanı dışında kalmıştır. Mesela dünyanın 7. harikası kabul edilen Nemrut Dağı ile meşhur Adıyaman, Süryanilere ait değerlerin yoğun şekilde bulunduğu Mardin, Peygamberler şehri Şanlıurfa, Bizanslar döneminden kalma Hasankeyf ile Batman, mozaikli antlı şehir kalıntıları ile Gaziantep, Çin duvarından sonra dünyanın en uzun ikinci duvarı ve kalesiyle meşhur Diyarbakır gibi şehirler bu topraklardaki medeniyetin ne kadar eski ve zengin olduğunu göstermektedir. Türkiye'de Rusya'yı tanıtan kitaplarda çoğunlukla Moskova ve kültür başkenti Sankt Petersburg hakkında oldukça çok ve ilginç bilgiler yer almaktadır. Maalesef geniş topraklara ve medeniyetlere sahip olan Rusya'nın başka şehirleri hakkında bilgiler yok denecek kadar azdır. Mesela farklı etnik grupları ve dinleri bir arada yaşatan, dünyaca meşhur aydınlar ve sanatçılar yetiştiren, eski şehirleri olan ve ekonomik bakımdan da ileri olan Tataristan Cumhuriyeti, Rusya'nın göz bebeği olmaktadır. 1000 yıldan fazla geçmiş olan Kazan şehri, Rusya'da Moskova ve Sankt Petersburg'dan sonra turistlerin en fazla ziyaret ettiği şehirdir.
Tataristan, Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerde arabulucu rolü oynamaktadır. Çünkü bu kardeş milletler arasındaki münasebetler köklü bir geçmişe dayanmaktadır. Kendi devletini yitirdikten sonra bir kısım Tatar, özellikle 17. ve 18. yüzyılda zorla Hristiyanlaştırma siyasetinden kaçıp Osmanlı Devleti'ne sığınmıştır. Eğitim almak isteyen Tatar aydınları ise 19. yüzyılın sonunda İstanbul'daki eğitim merkezlerinin kapılarını çalmışlardır. Onların yardımıyla o devrin öncü fikirleri çok sayıda gazete ve kitap Kazan'a götürülmüş, böylece Tatar-Türk edipleri arasında manevi münasebetler kurulmuştur. Fakat Sovyet döneminde tüm Türk halkları ve Müslüman ülkelerle ilişkilerin durdurulması, bu kardeş milletleri birbirinden uzaklaştırmaya ve çeşitli alanlarda büyük kopuşlara neden olmuştur. Bolşevik siyasetini kabul etmeyen Tatar aydınları da Türkiye'ye sığınmışlardır. Yusuf Akçura, Sadri Maksudi, Ehmet Temir, Hemit Zubeyir Koşay, Nimet Kurat, Battal Taymaz, Reşit Rahmeti Arat gibi meşhur bilim adamları ve siyasetçiler Türk halkının medeniyet, bilim ve eğitiminin gelişmesinde büyük rol oynamışlardır. Maalesef belli alanlarda eğitim almış kişiler ve devlet adamları dışında Türk halkının Kazan Tatarlar hakkında bilgisi yok denecek kadar azdır. Son zamanlarda Türkiye ile Tataristan arasında ekonomik ve kültürel ilişkilerin yanında çeşitli eğitim ve bilim programları da uygulanmaya başlandı. İki kardeş halkı birbirine daha da yakınlaştırmak ve ortak işbirliğini devam ettirmek amacıyla Adıyaman Üniversitesi ve Tataristan Bilimler Akademisi Galimcan İbrahimov Dil, Edebiyat ve Sanat Enstitüsü bilim adamları ve araştırmacılarının ortak çalışması olarak bu kitap hazırlandı. Tataristan'ın ve Türkiye'nin Güneydoğu bölgesinin tarihi, inancı, edebiyatı, folkloru, turistik mekanları ve yemek kültürünü ele alan bu kitap herkes için zengin materyaller içermektedir. Bu kitap iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde Türkiye'nin Güneydoğu bölgesinde yer alan Adıyaman, Şanlıurfa, Mardin, Gaziantep illeri anlatılmıştır. İkinci bölümde ise Tataristan'ı tanıtan metinler bulunmaktadır. Her bölümde çeşitli başlıklar altında farklı illerin tarihi, arkeolojisi, turistik mekanları, dini, folkloru, yazarları ve mutfak kültürü hakkında güzel bilgiler ve resimler yer almaktadır. Bu konuşmamdan sonra Adıyaman iliyle ve Tataristan Cumhuriyeti ile ilgili bir klip bulunmaktadır. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Welcome to Tatarstan!
Welcome to Tatarstan.
Татарстан. Мы можем.
Ölümsüzlüğü gölgede bırakan sırlarıyla 2000 yıldır antik dünyayı derinliklerinde gizlemiş, en büyük gizemi tanrıların tahtı Nemrut Dağı'nı bağrında barındıran il, Adıyaman. Tarihi, kültürel doğa güzelliği ve turistik değerleriyle bir açık hava müzesi olan Adıyaman, İnsanoğlunun yeryüzündeki serüveniyle başlayan ve kesintisiz olarak iskan edilmiş ender yerleşim yerlerinden biridir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunan Adıyaman, zengin verimli topraklara ve gizemli tarihi dokuya sahip olduğu gibi, yerleşim ve yapılaşmada da gelişmeye, modernleşmeye devam etmektedir. Ilıman Akdeniz iklimi ile Doğu Anadolu bölgesinin sert karasal ikliminin kesiştiği ilin coğrafyası, gerek içerdiği bitki çeşitliliği, zengin dokusu, gerekse bu çeşitlilikten beslenen değişik canlı türleri barındıran faunası ile tarihin ilk evrelerinden beri her zaman insanoğluna bereketiyle sonsuz nimet ve güzellikler sunan bir yeryüzü cenneti gibidir. Yaratılışta yaratıcının bu diyara ne kadar cömert davrandığını görüyoruz. Uçsuz bucaksız altın sarısına boyanmış tarlaları ve bu tarlalarda yetişen buğday, mısır, nohut, mercimek, tütün, üzüm ve nar gibi birçok zengin çeşidiyle hem yöre halkının yüzünü güldürmekte hem de dünyanın her bir yerine ihraç edilmektedir. Emevi, Abbasi, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinden kalan camiler şehrin dokusunu büyülemektedir. Selçuklu eserlerinden biri olan Ulu Camii, Bağdadi mimarisinden dünyada kalan tek örnek Kab Camii ve Türklerin Anadolu'da yaptırdığı ilk mescit olarak kabul edilen Musalla Camii önemli mabetler olarak görülmektedir. Üzeyir Peygamber'in ve Türkiye'de metfun olduğu yeri kesin belli olan iki sahabeden biri olan Safvan bin Muattal'ın türbesi burada ziyaretçilerini ağırlamaktadır.
Mor Petrus ve Mor Pavlus Kilisesi, ruhani ve büyüleyici yapısıyla dimdik ayaktadır. Cendere Köprüsü, Kahta ve Sincik ilçeleri arasında yer alan Cendere Kanyonu içinde akan antik Kabinas Çayı üzerinde yer alır. 1800 yıllık tarihiyle hala geçit veren köprü, Roma İmparatoru Septimus Severus zamanında Samsat'ta karargah kuran 16. Lejyon tarafından yaptırılmıştır. Kitabeleri köprünün yapılışına olduğu kadar dönemin tarihine de ışık tutmaktadır. Köprü üzerinde yer alan sütunlardan biri İmparator Septimus, biri karısı Julia Domna ve diğerleri oğulları Caracalla ve Geta adına yapılmıştır. Septimus Severus'tan sonra tahta geçen Caracalla, taht kavgasına girdiği kardeşi Geta'yı öldürtür ve Roma topraklarında Geta adına dikilen ne varsa yıktırır. Bu yıkımdan Cendere Köprüsü de nasibini alır ve Geta adına dikilen sütun kaldırılır. Günümüzde tarihi görselliğiyle ziyaretçilerini ağırlayan, anıtsal Roma mimarisinin muhteşem örneği Cendere Köprüsü, yöre halkı için geziler ve eğlenceler düzenlenen bir buluşma noktasıdır.
Güzel çıkar mı? Sağlatı Adıyaman'dan böyle güzel çıkar mı? Kozan, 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 kozan.
Tanrıların Dağı. 2000 yıldır kendini tüm gizemiyle saklayan, zamana meydan okuyan devasa heykeller. En gizemli antik dünyanın tanrıları. Ölümsüzlüğü ve tanrısallaşmayı hedeflemiş bir kral. Eşi benzeri olmayan tanrıların buluştuğu yer. Tanrıların göksel tahtı. Nemrut. Adıyaman'ın tarihi İsa'dan önce 40 bin yıl öncesine dayanıyor. Birçok medeniyeti ağırlamıştı. Hititler, Hurriler, Frigler, Asur, Pers, Makedon ve Komagene. Komageneliler, büyük güçlerin ve çetin savaşların ortasında 230 yıl süreyle krallığını sergilemeyi başarmıştı.
Kral Antiochos sayesinde adını ölümsüzleştirmiş, tarihe yazdırmıştı. Antiochos, egosu ve zekası yüksek, ölümsüzlüğü hatta tanrısallaşmayı hedefleyen bir kraldı. Pers ve Makedon soyundan gelmişti. Komagene toprak olarak da önemli bir konumdaydı. Perslerin batı, Roma'nın doğu geçiş kapısındaydı. Toprağını korumalıydı ve zekasıyla kızı Laodika'yı Pers prensi 2. Oredes'e gelin vererek Persleri yanına almıştı. Böylelikle Roma'nın karşısında durabilecek güce sahip olmuştu. Asıl şöhreti küçücük bir ülke olarak devrinin süper gücü olan Roma'yı bozguna uğratarak kazanmıştı. Konumunu ve toprağını korumayı başaran Kral Antiochos'un tek bir amacı kalmıştı. Ölümsüzleşmek. Öyle bir şey yapmalıydı ki unutulmamalıydı.